Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Gu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıvı çözeltiler ve çözünürlüğü anlatacağım. Peki bu derste neler öğreneceğiz? Kısaca bir bakalım. Çözünme, derişim, molarite, molalite kavramlarını öğreneceğiz. Kütlece ve hacimce yüzde hesaplayacağız. Çözelti hazırlama tekniklerini öğreneceğiz. Çözeltilerin koligatif özelliklerini öğrenip çözünürlüğü tanımlayacağız. Öncelikle benzer maddeler kendilerine benzeyen maddelerle bir takım etkileşim kuvvetleri oluşturur ve bu kuvvetler sayesinde birbirinin içerisinde dağılır. Ancak yağ ve su gibi farklı maddeler bir tabaka halinde kalır ve birbirinin içerisinde çözünme olayına rastlanmaz. Ancak suya tuz attığımızda burada bir çözünmeden bahsedebiliriz. Peki bu maddeler arası etkileşimler hangi maddeler arasında olur? Şimdi onlara bakalım. Öncelikle dipol-dipol etkileşimleri. Bu etkileşim iki tane polar maddenin arasında olur. Burada artı ve eksi kutuplanmadan bahsedebiliriz. Mesela hidroklorik asit H C L ya da su ya da amonyak ve metanol. Bunlar dipol oluşturan maddelerdir. Ve artı ve eksi iyonların arasında bir etkileşim kuvvetini burada görüyoruz. İyon dipol etkileşim kuvvetleri ise bir iyonla bir polar madde arasında oluşur. Mesela tuz ve su. Burada tuz iyonlarına ayrışır, sodyum ve klorür iyonlarına ayrışır ve suyun zıt kutuplu olan tarafı tarafından çekilir. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimlerinde ise bir polar madde ve indüklenmiş bir apolar madde arasında oluşur. Mesela karbondioksit ve oksijen basınç altında indüklenebilir. İyon indüklenmiş dipol madde etkileşimleri ise bir iyonla bir apolar, yani indüklenmiş bir apolar arasında oluşur. Mesela potasyum iyodür ve karbon tetraklorür. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimlerine biz London kuvvetleri de diyoruz. Bunlar iki tane apolar ya da iki tane indüklenmiş apolar molekül arasında oluşur. Mesela karbon tetraklorür ve iyodür. Hidrojen bağı ise hidrojen atomuyla fon, yani flor, oksijen ve azot atomların arasında oluşan bir bağdır. Yine su, metanol bunların arasında oluşabilir. Hem kendi molekülleri arasında hem de farklı cins maddelerin hidrojen ve diğer atomlar arasında oluşabilir.
Derişim belli bir miktarda çözücü içerisinde çözünen madde miktarıdır. Molariteyi büyük M harfiyle gösteririz. Bu kavram bir litre çözelti içerisinde çözünen maddenin mol sayısını ifade eder. Birimi de mol bölü litredir. Yani büyük M N bölü V formülünden hesaplanabilir. Burada bir litreyi bazen bin milim olarak da alabiliriz. Ancak sorularda çözerken mililitreyi litreye çevirmemizi unutmayalım. Şimdi bir örnek çözelim. üç yüz milim çözeltide sıfır virgül altı mol sodyum klorür çözüldüğünde derişim kaç molar olur? Şimdi formülümüzü yazalım. M eşittir N bölü V. Burada mol sıfır virgül altı. üç yüz milim sıfır nokta üç litre yapar. Hemen hacimde yerine koyuyoruz. Yani buradan iki molar çıkar. Molalite ise küçük m harfiyle gösterilir. bir kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısıdır. Birimi mol bölü kilogramdır. Şimdi tekrar bir örnek çözelim. bir molal çözeltide yedi yüz elli gram suda sodyum hidroksit çözünüyor. Kaç gram sodyum hidroksit çözülmüştür? Sodyum yirmi üç, oksijen on altı, hidrojen bir molekül ağırlıkları. Şimdi öncelikle yedi yüz elli gram su buradan sıfır virgül yetmiş beş litre, yoğunlukta bir olduğu için direkt geçebiliriz hacime. sıfır virgül yetmiş beş litre yapar. Burada küçük m eşittir N bölü V'den, burada molü bilmiyoruz. Hacmimiz sıfır virgül yetmiş beş ve kaç molal demiştik? bir molal. Burada içler dışlar yaptığımızda sıfır virgül yetmiş beş mol buluruz. Yani sıfır virgül yetmiş beş mol sodyum hidroksit varmış. Peki sodyum hidroksitin kütlesini hesaplayalım. yirmi üç artı on altı artı birden kırk gram yapar. Burada hemen orantı kurduğumuzda bir mol sodyum hidroksit kırk gramsa sıfır virgül yetmiş beş mol ne kadardır diyeceğiz. İçler dışlar yaptığımızda x eşittir kırk çarpı sıfır virgül yetmiş beşi üç bölü dört de yazabiliriz kolay götürsün diye. Yani buradan otuz gram çıkar. C şıkkı. Kütlece yüzdeye baktığımızda çözünen kütlesinin çözelti kütlesine bölünüp yüzle çarpılmasından hesaplayabiliriz. Şimdi yine bir örnek çözelim. Kütlece yüzde otuzluk beş yüz gram tuz çözeltisi ile kütlece yüzde on beşlik bin gram tuz çözeltisi karıştırılıyor. Yeni çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Öncelikle matematikten de hesaplayabileceğimiz gibi Kalemimizi açalım. otuz bölü yüz çarpı beş yüz artı on beş bölü yüz çarpı bin bölü bin beş yüz toplam kütle yüzde kaç? Buradan hesapladığımızda sıfırları götürelim. yüz elli, yüz elli daha üç yüz bölü bin beş yüz eşittir x bölü yüz. Buradan tekrar sıfırları götürelim ve şuradan da beş ile sadeleştirme yapalım. Burada x yüzde yirmi çıkar. Hacimce yüzdeye baktığımızda çözünen maddenin hacmi bölü çözelti hacmi çarpı yüz. Yine bir örnekle devam edelim. yüzde seksenlik beş yüz mililitre kolonya alınıyor. Bu kolonyadaki metanol yani alkol kısmının hacmi ne kadardır? Öncelikle seksen bölü yüz çarpı beş yüz yapmamız lazım. Burada sıfırları götürdüğümüzde dört yüz milim içerisinde alkol olduğunu buluruz. Metanol. Mol kesrine bakalım. Bir karışımdaki maddelerin mol kesirlerini hesaplamak için öncelikle ayrı ayrı maddelerin mollerini bulmamız lazım. Bulduktan sonra A maddesinin mol kesrini A maddesinin molünün toplam mole oranlanmasıyla buluruz. Aynı şekilde B'yi de böyle buluruz. Ve bunları taraf tarafa topladığımızda iki maddenin mol kesrinin bire eşit olduğunu görüyoruz. Yani mol kesri toplamı birdir. Şimdi burada bir örnek çözelim. yüz altmış iki gram suda yüz seksen gram şeker çözünüyor. Mol kesirlerini hesaplayalım. Hidrojen bir, karbon on iki, oksijen de on altı. Şeker dediğimiz C altı H on iki O altı. Yani burada altı çarpı on ikiden H çarpı birden ve on altı çarpı altıdan yüz seksen gram bir mol şekerin kütlesi. Suyun da hesaplayalım hemen. Şuraya da suyu hesaplayalım. iki tane hidrojen ve bir tane oksijenden on sekiz gram da suyun kütlesi, molekül ağırlığı. Tek tek mollerini bulalım. yüz altmış iki gram su verilmişti. Molekül ağırlığı on sekiz. Böldüğümüzde dokuz mol buluruz. Şeker için de hesaplayalım. Şekerin, şuraya su yazalım. Şekerin ağırlığı yüz seksen. Mol ağırlığını da yüz seksen bulmuştuk. Burada bir mol çıkar. Yani en şeker, mesela şeker için hesaplarsak bölü en su artı en şekerden şekerin mol kesrini bulmuş oluruz. Burada şekerin mol ağırlığın, mol sayısını yazalım. bir bölü bir artı dokuzdan sıfır bir çıkar.
Su için hesaplayalım. N su bölü N su artı N şeker. dokuz bölü bir artı dokuzdan bu da sıfır dokuz çıkar. Şimdi kontrol etmek istersek bunları yine taraf tarafa toplarsak bir olduğunu görüyoruz zaten. Demek ki doğru çözmüşüz. Böyle de kontrol edebilirsiniz. Peki biz her zaman küçük ölçeklerde çalışmıyoruz. Büyük ölçeklerde bir hesaplama yapmak istersek, mesela havuzdaki madde miktarlarını ölçmek istersek nasıl çalışırız? Mesela olimpik havuzdaki sodyumun miktarını nasıl ölçeriz? Burada P P M kavramı işin içine giriyor. Yani çözünen kütlesi, tabi burada bu miligram cinsinden olacak. Çözeltinin hacmini burada da bu litre cinsinden olacak, oranlanmasıyla elde edilir. Hemen bir örnek çözelim. Bir olimpik havuzda iki buçuk milyon litre su var. Bu havuzda yirmi beş miligram sodyum iyonu varsa P P M'i hesaplayalım. P P M miligram bölü litre demiştik. Burada miligram cinsinden sodyum yirmi beş miligram. Litre iki buçuk milyon yazarsak on üzeri altı. Şöyle. O zaman burada çevirirsek yirmi beş çarpı on üzeri beşten, çünkü burada sıfır bir olduğu için bir tane onluktan götürecek. yirmi beşler sadeleşir. Bu da yukarıya eksi işareti olarak çıkar. Ve burada hesaplamış oluruz. Şimdi çözelti hazırlayalım. Öncelikle bir çözelti hazırlamak istersek, çözünen olarak kullanacağımız maddenin kütlesini ölçmemiz lazım. Ardından balon jojeye az miktarda bir çözücü konur. Üstüne ölçtüğümüz kütleyi koyarız ve bunu çalkalarız. Sonrasında balon jojenin üstünde bir sınır vardır. Bu sınıra kadar çözücüyle tekrar balon jojeyi doldururuz. Böylece çözeltimiz hazır olur. Her zaman sıfırdan çözelti hazırlanmaz. Bazen hazırlanmış stok çözeltilerden yeni bir çözelti hazırlarız. Çünkü molaritesini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. O zaman şimdi bunun hazırlanış kurallarına bakalım. Molaritesini bildiğimiz bir stok çözeltiden kaç molarlık çözelti hazırlamak istiyorsak bir hesap yapar ve hacim buluruz. Bu hacimde çözeltiyi stok çözeltiden alırız. Balon jojeye koyarız. Balon jojenin çizgisine kadar tamamlayacak şekilde çözücü ekleriz ve çalkalarız. Böylece yeni bir çözelti, yeni bir molarite de çözelti elde etmiş oluruz. Mesela bir örnekle inceleyelim. iki molar sodyum klorür çözeltisinden sıfır virgül beş molarlık sekiz litrelik bir tuz çözeltisini nasıl hazırlarız? Şimdi burada M bir çarpı V bir eşittir M iki çarpı V iki eşitliğini kullanacağım. Birinci molar iki. Hacmi bilmiyoruz.
İkinci molar hazırlamak istediğimiz çözelti sıfır virgül beş. Kaç litre istiyoruz? sekiz. Bu işlemi yaptığımızda birinci çözeltiden almamız gereken miktar iki litre. Yani biz iki molarlık çözeltiden iki litre aldığımızda bunun üstünü sekiz litreye doğru tamamladığımızda bir stok çözeltiden yeniden bir çözelti elde etmiş oluyoruz. Şimdi çözeltilerin koligatif özelliklerine bakalım. Burada gördüğümüz gibi üç farklı tencere var. Özellikleri farklı. Birinin ağzı açık, içerisinde sadece saf su var. Birisinde bir çorba var ve ağzı açık. Diğerinde ise haşlama et var ve bu bir düdüklü tencere. Şimdi tencerelerin tipleri de farklı, içerisindeki maddeler de farklı. Bu yüzden bu çözeltilerin kaynamaya ulaşma sıcaklıkları, buhar basınçları ve donma noktaları hepsinde farklı olacak. Şimdi neden farklı oluyor bunları inceleyelim. Öncelikle buhar basıncının azalmasıyla başlayalım. Maddelerin cinsi maddelerin özelliklerini etkiler. Mesela burada kolonya, su ve tuzlu su örneklerini görüyoruz. Burada buhar basıncı en yüksek olan kolonyadır. Çünkü buhar basıncıyla kaynama noktası ters orantılıdır. Yani kolonyanın buhar basıncı yüksek, kaynama noktası ise düşüktür. Bu yüzden elimize kolonyayı sürdüğümüzde hemen bir serinleme, ferahlama hissederiz. Çünkü kolonya o sırada buharlaşırken çabucak elimizden ısıyı alır götürür. Biz de ferahlarız. Ancak burada maddenin içerisine mesela tuzlu suya doğru gittiğimizde içerisine iyice iyonik maddeler eklediğimizde bu kaynama noktası giderek artar. Ve buhar basıncı da giderek düşer. Çünkü ters orantılıydı. Bu bakımdan buhar basıncı en yüksek olan kolonya, sonra su, sonrasında tuzlu sudur. Kaynama noktası en yüksek olan ise tuzlu su, sonra su, su en son kolonyadır. Saf suyun buhar basıncı çözeltilerden daha yüksektir. Şimdi donma noktası alçalmasına ya da kriyoskopi dediğimiz özelliğe bakalım. Hepimiz kar yağdığında tuzlama araçlarını görmüşüzdür. Çok miktarda kar yağar, yollar buz tutar, kayganlaşır, araçlar kaza yapmasın ya da insanlar kayıp düşmesin diye belediye ekipleri gelir, mahalle aralarını, sokakları, caddeleri tuzlarlar. Peki neden tuzlarlar hiç düşündünüz mü? Tuzun buza etki ettiği nokta donma noktasını alçaltıyor. Yani tuzlanmış bir buz daha düşük noktalarda donduğu için hemen o sıcaklıkta, havanın sıcaklığında donamıyor ve böylece yollar buz tutmamış, yollar açık kalmış oluyor. Bu bakımdan araçlara antifriz koyulması, uçaklara glikol püskürtülmesi hep donma noktasını düşsün diye yapılır. Saf çözücünün donma noktası çözeltiden daha büyüktür. Bu yüzden tuz katıyoruz ki iyicene düşsün donma noktası ve buzlanma geciksin.
Ayrıca tuzlu su grafiğinin donma noktasının bir düzgün çizgi değil de kırık doğru şeklinde olduğunu şurada fark edelim. Ve buradaki donma noktası alçalmasının formülasyonunda bir sabit kullanırız ve çözeltinin molalitesiyle çarparız. Buradaki sıcaklığın düşme miktarıdır bu T D. Kaynama noktası yükselmesi ya da ebulliyoskopi ise bildiğimiz gibi kaynama dış, dış ortamdaki hava basıncının, açık hava basıncının buhar basıncına eşit olduğu noktada olur. Bu noktada sıvı kaynar. Mesela saf suyun kaynamasıyla tuzlu suyun kaynaması da birbirinden farklıdır. Saf su yüz santigrat derecede kaynar ve burada çizginin sabit bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Ancak tuzlu su örneğinde yine çok yukarıda bir derecede kaynar ve kırık doğru şeklinde, yani sabit gitmiyor grafik. Buna dikkat edelim. Yine aynı şekilde sıcaklık yükselmesini bir K sabitiyle molalitesinin çarpmasından hesaplayabiliriz. Ozmotik basınç ve ters ozmoz olaylarına bakalım şimdi. Bildiğiniz gibi al yuvarlar, yani eritrositler mekik şeklinde ortası çökük hücrelerdir, kan hücreleridir. Ve kanın içerisinde plazmada izotonik bir ortamda hayat döngülerini sürdürürler. Ancak bunu bir tüp kan alıp hipotonik, yani çözücüsü fazla, çözüneni az bir çözeltiye koyduğumuzda al yuvarlar içerisine bol miktarda su alır, şişer ve patlarlar. Tam bu noktadaki gergin, gerginliğe ozmotik basınç diyoruz. Ters ozmozda ise içme suyu eldesinde kullanılan bir tekniktir. Burada tuzlu su bir bölmeden üzerine yüksek basınç uygulanarak bir zardan geçirilir ve tatlı su kısmına su ozmozla geçer. Çözünürlük ise belli bir sıcaklık ve basınçta maksimum çözünebilen madde miktarıdır. Mesela tuzlu bir suyun yirmi santigrat derecedeki yüz gram suda otuz altı gram tuz çözündüğünü söyleyebiliriz. Burada çözünen madde miktarlarına göre çözeltileri sınıflandırırsak doymuş, doymamış ve aşırı doymuş çözeltilerle karşılaşırız. Yani yirmi santigrat derecedeki bir tuz çözeltisi için konuşursak eğer, bu çözeltide otuz altı gram tuz olduğunu ölçüyorsak bu çözelti doymuştur. yirmi sekiz gram tuz olduğunu ölçüyorsak eğer bu çözelti doymamıştır. Çünkü çözebileceği önünde daha sekiz gram tuz var. Bunu da koyarsak çözelti doymuş olur. Aşırı doymuş çözeltiler ise Ortam şartlarında, koşullarında belli değişiklikler yapılarak, mesela sıcaklık artırılarak ya da basınçla elde edilebilir. Ancak bu çözeltiler çok kararsızdır. Mesela bir sıcaklık yükselmesinde aniden o aşırı miktar dibe çöker, kristalleşir. Yani burada kırk gram tuz olduğunu ölçüyorsak otuz altıya göre arasında dört birim tuz fazlalık var. Aniden bir sıcaklık düşmesinde bu tuz eğer sıcaklığın yükselmesiyle çözünürlüğü artıyorsa hemen çökecektir. Derişime göre çözeltileri sınıflandırdığımızda ise yukarıdaki gibi niceliksel değil de niteliksel bir değerlendirme yaparız. Mesela seyreltik ve derişik kavramlarını kullanırız ve bunun için en az elimizde iki tane çözelti olması gerek. Mesela bir çay bardağına iki kaşık şeker attıysak eğer bu çözelti dört kaşık şeker atılmış bir çay bardağına göre seyreltik kalır. Ama bir şekerlik bir çay bardağına göre de derişik kalabilir. Bu yüzden birbiriyle karıştırarak, karşılaştırarak bunu ölçeriz. Peki en son çözünürlüğe etki eden faktörler nelerdir? Bunlara bakalım. Çözünürlük, tuzların çözünürlüğü ve gazların çözünürlüğü sıcaklıkla farklı oranda etkilenir. Çünkü tuzların çözünürlüğü genellikle sıcaklık arttıkça artar. Gazlarda ise tam ters, sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır. Bunu içtiğiniz gazlı içeceklerden anlayabilirsiniz. Hepinizin, hepsinin üzerinde soğuk içiniz diye bir ibare görürsünüz. Çünkü gazın çözeltiden terk edip o çözeltiyi bırakmaması lazım. Bu da düşük sıcaklıklarda mümkün. Yani buzdolabından çıkardığınızda içinde daha çok gaz olduğunu içerek anlamışsınızdır zaten. Basınçta ise gazların basıncı artırıldıkça çözünürlükleri artar. Bunu vurgun olayıyla açıklayabiliriz. Mesela kanımız iç basınçla dış basıncı dengeler ve içerisindeki gazlar o çözeltide, kanımızda düzgün bir şekilde dolaşırlar. Ancak çok derin denizlere, okyanuslara daldığımızda burada bir suyun da basıncını hissederiz ve bu suyun basıncıyla birlikte gazların çözünürlüğünde bir takım değişiklikler olur. Aniden yukarıya çıkmak istersek eğer bu gazlar basıncın da etkisiyle hava kabarcıkları oluşturmaya başlar. Biz bu olaya vurgun yemek diyoruz. Dalgıçlar bu olaylarla çok sık karşılaşabilirler. Böyle bir olay olursa dalgıç hemen basınç odalarına alınır ve kandaki gazın tekrar dengelenmesi sağlanır. Böylece tedavi edilir.
Şimdi sizler için birkaç çalışma sorusu hazırladım. Öncelikle siz çözün, sonrasında beni dinleyin. Yandaki karışımlarla ilgili hangisi yanlıştır? A şıkkında birinci karışımda apolar moleküller vardır. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi görülür demişim. Birinci karışıma baktığımızda karbondioksit ve karbon tetraklorür görüyorum. Bu iki molekül de apolar moleküldür ve aralarında indüklenmiş dipol etkileşimi görülür. Yani A şıkkımız doğrudur. İkinci karışımda iyon dipol etkileşimi vardır. İkinci karışımda bir tuz ve su görüyorum. Tuz suyun içine girdiği zaman iyonlaşacak. Su da polar bir molekül yapısı gereği, yani iyon ve dipol etkileşimi oluşturacak. Doğrudur. Üçüncü karışımda dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Üçüncü karışıma baktığımda su polar, karbondioksit ise apolar. Yani bu apolar madde indüklenebilir. O zaman dipol ve indüklenmiş dipol etkileşimi oluşur. Dördüncü karışımda indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Şimdi burada su ve metanol yani bir alkol görüyorum. Burada hidrojen bağı kurulabilir. Ayrıca bu indüklenmiş olması için iki maddenin de apolar olması gerekiyordu. Ama ikisi de polar maddedir. O yüzden bu şık yanlıştır. Ayrıca suyun ve alkolün arasında bir hidrojen bağı da kurulabilir. Yani E şıkkı da doğrudur. yirmi gram şekerin seksen gram suda çözülmesiyle oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? yirmi gram şeker. Çözeltiyi hesaplamak için yirmi ve sekseni toplayıp yüz ile bölüyorum. O zaman çözeltimiz yüzde yirmilik olmuş oluyor. Hidrojen bağı yandaki elementlerden hangileri arasında kurulabilir? Hidrojen bağının konuyu anlatırken fon elementleri yani flor, oksijen ve azot arasında kurulduğunu söylemiştim. Birinci öncülde H F doğru. İkinci öncülde H N hidrojen ve azot arasında doğru. Üçüncü öncülde H ve O hidrojen ve oksijen arasında doğru. Yalnız H ile S arasında yani kükürt arasında bir hidrojen bağından bahsedemeyiz. Oksijen ile kükürt arasında da yine bir hidrojen bağından bahsedemeyiz. Yani bir, iki ve üç doğrudur. Doktor Gu serum fizyolojik hazırlayacaktır. bir litre suya dokuz gram su kullanarak bir serum fizyolojik hazırlıyor. Doktor aşağıdaki bas- basamakları belli bir sırayla uyguluyor. Doğru sıralama hangi şıktadır? Şimdi öncelikle bir serum fizyolojik nedir ona bakalım. Aslında bildiğimiz tuzlu sudur arkadaşlar. Yani öncelikle tuzlu su çözeltisi hazırlamak için tuzun bir kütlesini ölçmemiz lazım. Hemen bakıyorum öyle bir şık var mı? Birincisi Bunu gösteriyor. Yani bir ilk basamak. Sonrasında balon jojeye az miktarda bir çözelti koyması lazım. Çözücü koyması lazım. Bu da dördüncü. Yani dördüncü basamak ikinci basamağımız oldu. Sonrasında balon jojeye tuzu koyup bir karıştırması lazım. Üçüncü de beşinci numaralı oldu. Ondan sonra balon jojeyi çizgiye kadar çözücü ile doldurup çalkalamalı. Yani üçte dört numara ve ikiye de beş kaldı. Buradan sıralarsak eğer A şıkkına ulaşırız. İki çözelti karıştırılarak bir ilaç hazırlanacaktır. Birinci çözelti iki molar sıfır virgül beş litre, ikinci çözelti sıfır virgül beş molar dört litredir. Son karışım kaç molar olur? Bu soruyu çözerken M bir V bir artı M iki V iki eşittir M üç V üç diyelim. Bu formülden yapacağız. Birinci çözelti iki molar, hacmi sıfır virgül beş. İkinci çözelti sıfır virgül beş molar, hacmi de dört. Son moları bilmiyoruz. Bunu arıyoruz zaten. Hacmimiz toplamda dört buçuk. Bu işlemleri çözdüğümüz zaman molariteyi bir buçuk buluruz. bir buçuk molar olur.